Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ayaz. Bugün sizlerle başka bir uygulama tanıtımını daha yapacağım. Bu sefer duvar kağıt ama arkadaşlar bakın, abone olun, like atın. Yani niye abone olup like atmıyorsunuz? Ben sizin için o kadar videolara emek veriyorum. Her gün video atmaya çalışıyorum. Hatta her gün bir gün atmaya çalışıyorum. Lütfen like atıp abone olup videomun tümünü açın ya. Allah Allah. Yemin ediyorum sinirleniyorum. Size çok ayıp yani. Neyse arkadaşlar. Videomuza başlayalım arkadaşlar. Şimdi bugün Brawl Stars duvar kağıtları adlı uygulamayı tanıtacağım. Bakın gördüğünüz gibi bu iki tane duvar kağıtlarının hepsi bu uygulama sayesinde. Bu arada az önceki videomda yoktu. Kandırma bizi demeyin. Ben daha yeni yükledim. Güncellenmiş bunlar. Ben daha yeni yükledim arkadaşlar. Nasıl yapabileceğinizi göstereceğim şimdi. Buraya arkadaşlar Brawl BS Wallpaper yazın. Arkadaşlar en başta çıkacaktır arkadaşlar. Yine yükleye basıp kabul ede basın, sonra aça basın. Bakın arkadaşlar, çok güzel bir uygulama. Bakın çok güzel. Bakın Kaslı Leon'un duvar kağıdı var. Leon'un duvar kağıdı var. Max'in duvar kağıdı var. Mr. P'nin duvar kağıdı var. Hatta eski Brock'un profil fotoğrafının duvar kağıdı bile var. Adamlar bunlar için çok uğraşmış. Hatta benim ana sayfa ekranında Max var. Ve kilit ekranında ise bakın Spike burada el sallıyor ya, o da var. Arkadaşlar. İsterseniz deneyelim arkadaşlar. Tek burada duvar kağıtları var. Gördüğünüz gibi. Yani ne ararsanız var. Bakın arkadaşlar, Max var, Mr. P var, Leon var, Colt var, Spike var, Nita var. Eski Brawl Stars'taki Brock'un profil resmi duvar kağıdı var. Yarasa var. Bibi var. Leon Spike Crow var. Küçük Barley var. Çocuk Barley. İşte bunlar var. Arkadaşlar adamlara yorum yazın. Destek olun ya. Çok güzel bir şey yani bu. Bakın. Wallpapers. Yani duvar kağıtları. Favorilerim yok. Favorilere yok. Ay yanlışlıkla çıktım arkadaşlar. Favori işte biliyorsunuzdur siz, bakın kalp atıyorum diyelim ki, bak diyelim ki Leon'un kaslı fotoğrafına kalp attım. Tamam mı? Favorilerime ekleniyor. Silelim. Ben pek beğenmedim.
Ben yanlış bastım. Bir çıkıyorum ha. Evet arkadaşlar, tekrardan wallpapers'lara geçelim. Ben duvar kağıdımı değiştirmek istiyorum ana sayfa ekranından. Ben şu eski Brock'un profil fotoğrafını duvar kağıdını yapacağım. Bakın arkadaşlar, buradan set as wallpaper değil, ben denedim, olmuyor. Preview'e sakın dokunmayın, para harcatıyor size. Ama download'a tıklayın, bir şey olmuyor. Download'a tıklayın, bakın downloading 3 nokta çıkıyor. Bakın download finished, open diyor. Open'a basmayın. Gördüğünüz gibi sonra üzerine tıklayın. Böyle bir ekran çıkacak arkadaşlar. Hangi duvar kağıdını seçtiyseniz, ben eski Brock'un profil fotoğrafını duvar kağıdını seçtim diyelim. Bakın. Buradan bu 3 nokta, buradan bu, bir dakika. Buradan bu 3 noktaya tıklıyorsunuz. Buradan ayarlaya basıyorsunuz. Buradan ana sayfa ekranına mı istiyorsunuz duvar kağıdınızı, kilit ekranına mı istiyorsunuz duvar kağıdınızı, ana ve kilit ekranlarına mı istiyorsunuz? Yani ana sayfa ve kilit ekranınıza mı ve kilit ekranlarınıza mı istiyorsunuz, yoksa ben nasıl anlatacağım? Rehberdeki kişiliğinizin şöyle durun arkadaşlar, bakın şöyle, bakın rehber, bakın bu rehber var ya, favoriler değil, rehber. Bakın arkadaşlar, bu profil fotoğrafınızı değiştirebiliyorsunuz kişinin fotoğrafına basınca arkadaşlar. Evet. Ben ana sayfa ekranını istiyorum. Ana sayfa ekranına basıyorsunuz, tamam mı arkadaşlar? Durun, ben tam göstermedim. Tekrar 3 noktaya basıyorsunuz. Ayarlaya basıyorsunuz. Bakın buradan ana sayfa ekranına basıyorsunuz. Ben ana sayfa ekranı istiyorum. Siz isterseniz kilit ekranına, ana ve kilit ekranlarına da basabilirsiniz arkadaşlar. Ben ana sayfa ekranı istiyorum. O yüzden ona bastım. Ve burada nasıl olduğunu yapmak istiyorsunuz, böyle yapıyorsunuz. Benim duvar kağıdım böyle olduğu için böyle oluyor. Sizin nasıl olursa işte böyle yapmak isterseniz. Neyse arkadaşlar. Buradan tamama basıyoruz. Bakın şuradaki tamam ve duvar kağıdı ayarlıyor diyor. Bekliyoruz. Tamam. Çıkıyoruz. Gördüğünüz gibi duvar kağıdımız hazır. Kilit ekranında da aynı şey var. Kilit ekranını neyle yapalım? Hangi karakter ya da resim ile ya da duvar kağıdı ile yapalım? Şunla. Bakın Crow böyle yüzüyle bir poz vermiş. Download'a basıyorum tabii. O Crow kral olmuş. Adamsın Crow. Neyse arkadaşlar. Tekrardan bastık.